Arkadaşlar iyi günler diliyorum. Arkadaşlar ben şu ilerideki yüksek istinat duvarının üstündeki sokaklardan bakmıştım biraz önce. Bu sokaktan ben Güzelyalı'ya çok indim aslında. Ama o yukarıdaki yapı buradan görünmüyor. Şuradan bir çıkalım arkadaşlar. Bakalım belki yukarıdaki yapının ön tarafı burasıdır. Buralarda bir yerlerde meteoroloji istasyonu olacaktı. Ama şehir içinde kaldı artık. Ben ne diyorum, burası meteoroloji bölge müdürlüğüyle istasyonu, şuradaki aletler görüyorsunuz değil mi? Bunlar ölçüm aletleri. Bakın bu görünüyor. Rüzgarın hızını ölçüyor herhalde. Baş, ay, ay kedi de yanıma gelmiş arkadaşlar. <laughs> Korktum birden. Ezeceğim bir şey değil. Yani diğer aletler görünmüyor arkadaşlar. Orada bayağı alet olması gerekiyor. Evet, meteoroloji burasıymış. Çok büyük bir alan yalnız. Çevresi boşluk, ölçüm yapabiliyorlardır. Hani binalar var ama çevresi boşluk. Bir de yukarıda aletler. Çok eskiden gelmiştim, seksen dört yılında. Bir daha da gelmediydim arkadaşlar. Yalnız Meteoroloji Müdürlüğü'ne giren arkadaşların hepsi yurt dışı eğitimine gitmişlerdi. Biraz torpil gerekiyor herhalde o zamanlarda girmek için. seksen beş yılından bahsediyorum arkadaşlar.
seksen beşten önce giren Tarım Bakanlığı'na girenlerde de Avrupa'ya gidenler oldu ama meteorolojinin falan eleman az olduğu için daha istisnai müdürlükler, daha kaliteli müdürlükler personelini her şekilde eğitiyorlar. Bakın içeride meteorolojide yazıyor. Burada da meteoroloji ikinci Bölge Müdürlüğü yazıyor arkadaşlar. Bir ara her gün buradan geçiyordum. Poligondan Güzelyalı'ya iniyordum ama bu sokaktan geçmediğim için hiç dikkat etmemişim burası olduğuna. Bakın burada da bir tane tek katlı bir ev kalmış. Ne kadar güzel arkadaşlar. Begonvil de çok hoş. Oturan da var. Büyük bir ev. Bakın ne kadar güzel. Bu yol tekrar Güzelyalı'ya çıkartıyor arkadaşlar. Ben de o tarafa doğru gideyim. Burası hala meteoroloji bahçesi. İkinci Bölge Müdürlüğüymüş. Birincisi Ankara'dır. İki üç tane arkadaşım var. Meteorolojide çalışan, emekli olmadılarsa. Sınıf arkadaşım. Bakın arkadaşlar. Eski binanın yerine apartman yapmışlar. Bahçe duvarını da bırakmışlar. Böyle. Görüyorsunuz değil mi? Kapısını falan bırakmışlar. Şu yandaki bina da çok hoş, tek katlı. Bayağı geniş bir alanı var ama.
Arkadaşlar ben Meteoroloji Bölge Müdürlüğü'ne geldiğimde seksen dörtte geldim demiştim. O zamanlar buralarda böyle apartmanlar yoktu fazla. Hatırlamıyorum çünkü. Boş olduğunu hatırlıyorum çevresinin. Şimdi hemen sol taraftaki sokağa girelim. Buraları da ilk defa görüyorum arkadaşlar. Ama biraz ilerisi Poligon Deresi, orayı biliyorum. Hep diyorum ya sizlerle beraber geziyorum diye. Yani ana yerleri biliyorum, sokak aralarını bilmiyorum. Bakın şu evde ne kadar güzel kalmış. Ama bakımsız, içinde perdeler falan var. Oturan vardır belki. Sol tarafta Poligon Deresi var arkadaşlar.
Biri hani arkamıza bir şeye girse falan böyle
Lastik tamircisi varmış. En iyi lastik tamircisi Balçova Viyadüklerinin hemen altında bir tamirci var arkadaşlar. Orası kaç yere gittiysem düzgün lastik tamir edemiyorlardı. O, daha sonra hep oraya gitmeye başladım. Poligon Deresi'nin yanından yürüyorum. Duvarı yüksek olduğu için göremiyoruz arkadaşlar.
Aşağısı Güzelyalı'ya gidiyor. Ben şu kenardan gideceğim yol varsa. Su yoktur ama dere var. Görüyorsunuz değil mi? Hemen ileride bir çocuk parkı var arkadaşlar. Ben derenin üstünden geçiyorum. İleride Ahmet Adnan Saygun Sanat Merkezi var arkadaşlar. Daha sonraki geçişin oralarda. Üçkuyulara doğru gidiyorum şimdi. Hemen sol tarafta okul var. Güzelyalı Ortaokulu'ymuş arkadaşlar. Bayağı büyük bir bina. Ahmet Adnan Saygun Sanat Merkezi arkadaşlar, karşıda görünen bina. Biz devam ediyoruz.
Nereye taraftan gideyim diye düşünüyorum. Üçkuyulara bayağı mesafe var. Otobüs durağına doğru gideyim arkadaşlar. İleride Göztepe stadyum var. Hemen şu görünen kırmızı onların tanıtım amacıyla yap, yaptırdıkları bir ya da eski bir otobüs. Belki onunla gidiyorlardı futbolcular. Ben aşağıya doğru iniyorum arkadaşlar, Güzelyalı'ya doğru. Metroya binmek istemiyorum. Metroda tekrar aktarma var. Otobüse bin tekrar falan. En iyisi direkt otobüs durağına gideyim. Dolmuşlara bayağı bir mesafe var. Dolmuşlara kadar gidemem. Çok yürüdüm. Bir de yoruldum arkadaşlar. Hava çok sıcak. İşim vardı. İşim olduğu için çıktım aslında. Güzelyalı'da işim vardı. Yürüye yürüye gittim Güzelyalı'ya kadar. Hemen Göztepe Stadyumu'nun yan tarafına çıkıyorum. Allah herkese sağlık versin arkadaşlar. Başka bir şey istemeyin. Gerçekten sağlık çok önemli.
Ben eskiden beri çok yürüyen bir insanım arkadaşlar. Bir yola çıktım sekiz on kilometre birden yürürdüm. Şimdi eskisi kadar yürümüyorum. Yürüyemiyorum demiyorum, yürümüyorum. Zorlamaya gerek yok. Sporun da ölçüsü önemli. Ben normal spor yapamıyorum. Sevmiyorum yani, yapamıyorum derken bir yerlere saatli gidip saatli çıkmayı sevmiyorum. En iyisi yürümek. Ha, çok fazla kalori yakmıyorum belki ama en azından bu kadarını yapıyorum. Arkadaşlar hemen sağ tarafta şurada bir mavi bina var. Pembe bordürlü. Orası Demokrasi Üniversitesi'nin bölümlerinin bulunduğu bir bina. Biliyorsunuz önceden özeldi. Kapatıldı falan. FETÖ okullarındandı. Daha sonra Demokrasi Üniversitesi oldu. Burası da anaokuluymuş ama sanki binada tadilat yapıyorlar. Evet, binada tadilat yapıyorlar. Yıkıyorlar mı, güçlendiriyorlar mı? Belki de yıkacaklardır. Ama çok büyük bir okul. Burası nasıl ilkokul, hayret bir şey. Çok büyük arkadaşlar. Görüyorsunuz binanın yüksekliğini. Hiç de güzel bir şey bina değil çocuklar için. Daha önceki videomda vardı galiba. O binada ucube binaydı. Çocuklara öyle binalar olur mu? Şöyle güzel güzel küçük küçük okullar yapın, sevsinler. Bizim zamanımızda barakalarda eğitim vardı. Ben hiç barakada okumadım ama barakada okuyanlar vardı. Aynı okulun içinde barakalar vardı.
O barakalar bile daha sevimliydi bence. Arkadaşlar, Mithatpaşa Caddesi'ne çıktım. Otobüs durağına doğru gidiyorum. Videomu seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hava sıcak olduğu için sesimde biraz yorgunluk ifadesi olabilir. Seyrettiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgi dolu, huzur dolu, umut dolu. Güzel günler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.